Saygıdeğer konuklar, bilohantv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz.
Allah Allah, bunlar niye burada?
Day Lee'sine yardım et.
Oğlum bunlar niye burada?
Abi az önceki bizim şey güzel gibi işte onlardan. Az önceki belirtiler gibi bilmiyorlar galiba yani.
Lan Blitzler sıkıntılı herhalde hep.
Abi bu arada benim oyun çok kötü şu anda.
Senin sesin de ping gibi geliyor.
Farm da yapamıyorum ki.
Orta kule saldırı altında.
Lan oğlum ya, erken vurdum.
Demacia'nın kudretine tanık olacaklar.
Arkadaş adamlar bana farm da yaptırmıyor. Lan farm alamıyorum. Adam beni çekecek diye farm'a gidemiyorum ya.
Rakip katledildi. Biz öncüleriz.
Vallahi abi o bir de sıkıntı ya. Ne yapacağım ben? Gerçi 5 levelde bir şeyler yaparım mı?
Hiç gitmeye gerek yok. Şuradan farm'a kaçırma. Kaçırdım ya. Ben ne yapıyorum acı?
Ya dalsana dal dal korkma.
Rakip katledildi.
Mide geliyorum. Ama çok adamı itmişsin. Öldü mü o adam?
Yok abi ilk ölmedi de canını azalttım ben.
Flash ultili yapabilirim. Biraz daha canını azaltırsan.
Abi ben yok ultisi geldi. Az önceki yaptığım harekette ultisi yoktu. Şu an açıldı ultisi.
Bir tane can bas adama bir Q vursan gölgeyle ben onu flash ultiyle keserim.
Seni görüyor da olabilir.
Gitti ama yok yok gitti.
Bakıyor musun? Ha, aşağıda.
Ay. Blitz mi duruyor lan yukarıda tek başına?
Alçaklığa karşı koy. Rakip katledildi.
Adam şifa bastı ya.
<laughs> Abi dedim ya kanserler. Şifaları var hep.
Bir de ben orada Q'yu kaçırdım ona. Ben neyse base'imi atayım geleyim. Kuleye vurmayacağım hiç. İtemimi alayım geleyim. Ben kanser oldum çünkü başta. <clears throat> Abi ben 2'dir soloda 3 kişi oynuyorum.
Evet.
Farkındasın değil mi Emre?
Evet. Aslında bunlar öyle yukarıya gelmeye devam ederse Tay senin yanına gelsin. Tay çıkın aşağıdan Orianna geldi. Tay çıkın.
Yo şimdi şey tek Blitz tek duruyor şu an.
Rakip katledildi.
Şu an sıkıntı yok. Düşman kayıp ama dikkat edin.
Tamam, şu an böyle kalsın. Devam ederlerse Tay gelir.
Demacia tek yürek olmuş ilerliyor.
Gideyim ben oradan kill çıkartırım.
Şu an sıkıntı yok. Bana gelen giden yok.
Seriye bağladı.
Ben kuleye oynamam. Evet kuleye oynuyorum. Bak Blitz de oraya gelmiş.
Hı hı.
Ha, ben burayı açıyorum.
Blitz ta midden taşıdı abi burayı. Yani yukarıdan aşağıya kadar koşuyorum.
<laughs> Aynen.
Sen orayı al, gelemez o kuleyi açtı.
Aldım aldım. İlk kuleyi açarsam güzel olacak. Tatlı olacak.
Ben kulenin barikatını alsam bir. Aldım.
Güzel. First tower'ı aldım.
Ben de midi açtım. Aynen öyle.
Kutay kesersin onu. İçinden bile geçersin. Biliyorsun değil mi? Niye kaçıyorsun?
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Valla bilmiyorum abi de internetten dolayı da biraz şey tedirginim.
Jax'e ben girerim bak buradan. Şey yapacağım.
Bitirdim.
Güzel flash'ını aldık. Bak Orianna geliyor. Orianna lan, Orianna'ya bakarken şeye takıldık.
Evet, oraya dönüyorum ben de. Abi dönüyorum, keseriz onu, ultisi yoktu. Ya attıydı bana ama gelmiş olabilir mi bilmiyorum.
Güzel oynadım oraya. Master da geldi. Çık çık. Master da geldi. Güzel hasar da.
Bir dürttüm abi.
Eş ultisi lazım oraya, tatlı bir şöyle. Bizim eşe çekiyorum adamı.
Master tek devam ederse keseriz onu.
Geldim, bana doğru gel.
Tamam, Orianna ultisini attı abi.
Katledildi.
Durdurulamıyor.
Ay işin ortasını gördün değil mi?
Of, o neydi be? Temiz. Ben base atar. Üst kuleyi iteyim, hem de gold'um var. 2K para alayım. Master Yi mahvolmuş almış. Buff'ları yok. Ben onu burada ayıklarım ha. Sen bana flash ulti mi atmıştın? Koçum benim. Şey flash ulti diyorum. Flash Q mu atmıştın? Gel bakayım buraya. Gün gelir devran döner kral.
<laughs>
Bu sefer ben onu şey yaptım. Flash. Yo flash atmamışım lan. Ben niyeyse kendimi flash attım gibi hissediyorum.
Kendini aştı.
Red yokmuş be. Master Yi yine ben.
Of ne güzel çaldım. Bir düz vuruşla.
Jax'e counter'ım derken Jax'in kanseri oldum be.
Abi Jax oyun başı kanıtlarım da ondan sonra pek bir şey yapamıyor.
Yo zaten karşıma da gelmedi ki, anlamadım.
Ulan kuleye kim biriktirdi öyle? Bir koydu 130 canımı aldı. Ben base atıyorum.
Neyse base atayım. Sterak bitti, onu bir alayım geleyim hemen. Geliyorum sana. Geliyorum. Ben baitleyeceğim bir anda, hop diyeceğim. Hop buradan koyacağım.
O öldü öldü.
Ezip geçiyorsun. Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı. 2'de 2. Alt kule saldırı altında.
Hop saldım oraya abi.
Ah be.
Alt kule saldırı altında. Seriye bağladı. Kule yıkıldı.
Hemen aldım bir tane baltayı da. Of, şimdi kolay kolay oldu işte.
Geliyorum Master'a. Helal lan son saniyede ha.
Aa, işte ben.
Var mı lan rakip Blue? Yokmuş. Gromp'u alalım.
Ayakta kaldığım sürece savaşacağım.
Geliyorum. Kutay geliyorum oraya. Sen tanklarsan orayı harcarız. Gir Kutay.
Toplan. 2'de 2.
Oğlum oyun dondu.
Bana gelmesin ha. Oy, ne canla kaçtım ama.
Harbiden ha. Rakip teslim oldu ha. Bunu da oraya dikeyim bari.
Bir sur daha verdi.
2 maç 2 sur. Ömer hoş geldin. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Video eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yayınlara bekliyorum. Hoşça kalın.